Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir etkinliğin detaylı anlatımını yapacağım. Ekranda da görüldüğü üzere iCrabs isimli arkadaşlar borsanın burada G A U token ön satışı gerçekleştirilecektir. Hemen hızlıca şöyle bir göz atalım. Rekabet blok zincire taşınıyor. Sloganıyla ön plana çıkıyor proje. Gamer Arena Utility Token, yani kısaltması G A U. İlk kez ve sadece iCrabs'te limitli ön satışa hemen katıl. Rekabetçi ve tamamen dijital oyun platformu Gamer Arena, G A U Token ile blok zincire taşınıyor. iCrabs üzerinde gerçekleşecek olan ön satışa katıl. Avantajlı fiyatı ile G A U Token sahibi olma şansını kaçırma. G A U Token'e tıkla al butonu da mevcut. Fakat öncesinde ön satış fırsatını kaçırma şeklindeki sloganın altında isim, soy isim, buraya telefon numarası, e-posta şeklinde bilgilerin doldurulması gerekiyor. T C numarası, kimlik numarası, doğum tarihi, yani klasik bilgiler, şifrenizi oluşturuyorsunuz. Sonra kayıt ol diyorsunuz. Bu kayıt olduktan sonra arkadaşlar tabi iCrabs borsasına kayıt olmuş oluyorsunuz. yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir G A U ön satışında yerini al şeklinde belirtiyor. Şu an kırk dokuz dakika kırk iki saniye var. Tam on ikide arkadaşlar sıfır sıfır, yani gece vakti on ikide ön satış işlemi başlıyor. Gamer Arena Utility Token nedir? Gamer Arena Utility Token, Gamer Arena tarafından geliştirilmiş dijital rekabetin yepyeni bir boyutudur. Benzersiz bir utility token olan Gamer Arena Utility Token, kısaca G A U Token, Gamer Arena dijital oyun, e-spor ve e-rekabet platformu içerisinde yüz binlerce kullanıcı tarafından aktif olarak kullanılacak. Gamer Arena Utility Token'i rekabetin yüksek olduğu e-spor düellolarında kullanılabilir. Büyük ödüllere hiç olmadığı kadar kolay erişebilirsin. Birbirinden çekişmeli oyun turnuvalarında ve bireysel maçların düzenlenebileceği üç yüz binin üzerinde üyesiyle dev bir oyun platformu olan Gamer Arena'da G A U Token ile özel maçlara katılım gösterebilir. Kendini dijital arenada kanıtlayabilirsin. Şimdi arkadaşlar görüldüğü üzere bir oyunun parası arkadaşlar bu G A U Token. Fakat ön satış gerçekleştireceği için muhtemelen arkadaşlar on x, yirmi x yapmasını ben öngörüyorum. Çünkü diğer ön satışlara baktığınız zaman mesela Binance'daki Porto ön satışı oldu. Onu da kanalda anlattık detaylı olarak. Şu an Porto'ya bakabilirsiniz arkadaşlar. Porto şu an elli x, altmış x yükseldi arkadaşlar. Çünkü ön satışta sıfırdan başlıyor ve gün geçtikçe değerine değer katıyor arkadaşlar projelere. Bu da net bir gerçektir. Yani sıfırda durmayacak tabi. Yani sıfırla başlıyor. Ne oluyor? Ön satışa katılanlar aldığı için arz talep dengesinden dolayı otomatikmen yapay zeka algoritmasına ne oluyor arkadaşlar? Arz yükseldiği için yükselmeye başlıyor arkadaşlar bu durumda. Onun için arkadaşlar kesinlikle fiyatlar on x yirmi x yapıyor. Bunu altını net çizerek belirtelim. Tabii ön satışa katılıp ön satışta almaya hak kazanırsanız arkadaşlar. Onu da altını çizerek belirtelim.
Burada bir white paper var. White paper'a şöyle tıklıyoruz. Burada indirebiliyoruz white paper'ı. White paper yani buradaki tokenin arkadaşlar bir dijital sözleşmesi de diyebiliriz. Yani burada teknik olarak bilgilere erişim sağlayabilirsiniz. Dokümanlara, teknik dokümanlara erişim sağlayabilirsiniz. White paper incelemenizi öneriyorum. Aşağı şöyle inelim. Gamer Arena Utility Token nasıl alınır? Gamer Arena Utility Token'i iCrabs üzerinden satın almak için iCrabs mobil uygulamaları veya internet sitesi üzerinden iCrabs'e üye olun. Zaten yukarıda belirttik. Orada arkadaşlar yukarıki kısımda üye oluyorsunuz zaten. Hesap onaylamanızı gerçekleştirin. Yatırım menüsü üzerinden T L bakiye yüklemesini gerçekleştirin. Ön satış periyodunun başlangıcı ile birlikte Gamer Arena Utility Token'i satın alabilirsiniz. Unutma, satın aldığın Gamer Arena Utility Token'ler otuz gün boyunca kilitli kalacak. Yani arkadaşlar böyle bir şart var. Sisteme stake ediyorsunuz. Yani hiçbir şekilde oradaki tokenleri siz satamazsınız. Başka hesaba aktaramazsınız. Orada kilitli kalacak otuz gün boyunca. Böyle bir şartı var arkadaşlar. Utility işlev tokenlere yeni bir bakış. Gamer Arena Utility Token üç trilyon dolar piyasa büyüklüğüne sahip kripto para piyasasına yeni bir bakış sunuyor. İşlev tokenler arasında gerçekten işleyen bir platforma sahip olarak öne çıkan, ol, çıkacak olan G A U Token, gerçekleşen düellolar ve rekabeti yüksek karşılaşmaların ardından takımlar ve transfer kesintileriyle deflasyonist bir yapıya dahi sahip olabilecek. Yani arkadaşlar burada belirtmek istediği nedir? Bu kısımda arkadaşlar belirtmek istediği, şimdi bakın yakımlar ve transfer kesimleri. Şimdi arkadaşlar bunlar sizin G A U tokenlerinizi etkileyecek. Mesela yakımlar oluyor. Bitcoin mesela halving, yarılanma oluyor. Yakımlar oluyor. Bitcoin mesela yakılıyor. Ne oluyor? Bitcoin'in fiyatına etki ediyor. Şimdi burada G A U token yakıldığı zaman G A U token'in fiyatına etki edecek. Yani yakım olduğu zaman ya yükselecek ya düşecek. Onun dışında transfer kesintilerinde ne olacak arkadaşlar? Yine belli bir miktarda kesinti yapılacak. Bunları belirtiyor arkadaşlar bu kısımda. Önemli noktalar bunlar. Gamer Arena platformu üzerinde kullanıcılar G A U token'i kullanarak platform içerisinde e-spor karşılaşmalarında mücadele edebilecekler. Yani siz o platformda G A U token'i para olarak harcayabileceksiniz oyun içerisinde. Ödül olarak alacakları G A U tokenleri diledikleri gibi değerlendirebilecek ve yepyeni karşılaşmalarda ödül havuzunun genişletilmesinde kullanabilecekler. Yani devamlı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar tokeni. Ethereum ağında geliştirilmiş olan G A U token yalnızca iCrabs kripto para borsasında listelenecek ve üç yüz binin üzerinde Gamer Arena kullanıcısı tarafından aktif olarak kullanılıyor olacak. Gamer Arena'da kendini göster diyor. Burada arkadaşlar bu kısımda önemli bir nüans nokta var. Bakın Ethereum altyapısında, E R C yirmi altyapısında bir platform. Onun için arkadaşlar güvenebilirsiniz bu projeye. Çünkü Binance Smart Chain, B S C ve Ethereum E R C yirmi ağlarındaki arkadaşlar tokenler genellikle arkadaşlar güvenilir tokenler oluyor. Onun dışındaki tokenler arkadaşlar Dolandırıcılık amaçlı olabiliyor. Mesela en son Garfield Token isimli arkadaşlar dolandırıcılık oldu. Garfield Token'e baktığınız zaman arkadaşlar E R C yirmi ve B S C Binance Smart Chain ağında değildi arkadaşlar. Başka bir ağ kullanıyordu. G R D ağ olması lazım. Garfield Token'in özel ağını kullanıyordu. Dolandırıcılık çıktı. Onun dışında Squid Game'in kendi tokeni arkadaşlar E R C yirmi, B S C, e, Binance Smart Chain ağını kullanmıyordu. Ne oldu? Dolandırıcı çıktı. Ama E R C yirmi ve B S C Binance Smart Chain ağlarına dikkat edin. Böyle dolandırıcılık olaylarına rastlamıyorsunuz. E R C yirmi ve B S C ağları arkadaşlar güvenilir olarak kabul ediliyor kripto para sektöründe. Devam edelim hızlıca. Video oyunları her yıl büyüyen durdurulamaz bir sektör. Bu bir gerçek. Oyun sektörü her geçen gün büyüyen gelişimi global çapta sürdüren ve sinema, müzik gibi pek çok sektörü geride bırakmış durumda olan bir ekosistem. Gelişimi sürdüren oyun ekosisteminde Gamer Arena dijitalleşmenin de getirdiği avantaj ile her yaştan insanı buluşturuyor. Oyunları ve oyuncuları birleştiriyor. iCrabs geleceği sana getirmeye, Metaverse seninle buluşturmaya devam ediyor. Ayrıca video oyunlarının durdurulamaz yükselişi tam da Bitcoin grafiği gibi görünüyor, değil mi? Bakın arkadaşlar bir de mesaj veriyor. Bitcoin grafiği gibi diyor. Şimdi arkadaşlar burada Metaverse, son günlerde duymuş olduğunuz Metaverse ile ilgili arkadaşlar önemli bir vurgu yapıyor. Bakın şu kısımda. Yani bu projede aslında bir Metaverse projesi. Metaverse projelerinin arkadaşlar zaten kanalda da değinmiştik. Mana var arkadaşlar. Mananın dışında Dar var mesela arkadaşlar. Onun dışında diğer projelerde yer alıyor. F I S var mesela. Bunlar arkadaşlar Metaverse projeleri. Buradaki G A U token de Metaverse projesi arkadaşlar. Metaverse bilindiği üzere arkadaşlar geleceğin teknolojisi ve Metaverse coinler arkadaşlar gün geçtikçe değerine değer katacak. Bu kaçınılmaz bir gerçektir arkadaşlar diyoruz ve devam ediyoruz. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir grafik var. Bu grafik sadece bir grafik değildir. Şimdi detaylı bir analiz yapacağız. Sabırlı ve dikkatli bir şekilde iyi izleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın iyi izliyoruz arkadaşlar. Sıfır. Bakın burada bir vurgulama var. Sıfırdan arkadaşlar yüz beş milyar dolara çıkmış. Şimdi burada arkadaşlar aslında bir ima ediyor. Şimdi bir ön satıştan arkadaşlar sıfırdan başlıyor bir ön satış. Ön satıştan sıfırdan başladıktan sonra o ön satıştan yükselen tokenin arkadaşlar ucu bucağı yoktur. Yani kırk, kırk, kırk altı milyar dolara da çıkar, yüz beş milyar dolara da çıkar, daha da yükselebilir. Aslında buna bir vurgu yapıyor burada arkadaşlar grafikte, bakın şurada. Yani ima ediyor arkadaşlar. Yani ucu bucağı yok diyor. Bakın sıfırdan başlıyor. Ön satıştan başlıyor sıfırdan, ucu bucağı yok. Bu şekilde gidiyor diyor arkadaşlar. Burada bir ima var bu grafikte arkadaşlar. Şöyle devam edelim. iCrabs'te benzersiz ön satışlara katıl. G A U token'e sahip ol ve rekabette yerini al. Rakiplerini bul. Benzersiz yirmi bir oyundan dilediğini seç. Şimdi sana karşı mücadele edecek birini keşfetme zamanı. Yeteneklerine uygun, dişine göre bir rakip bul. yirmi bir tane arkadaşlar sistemde oyun olacak. Burada onu belirtiyor görüldüğü üzere. Düello olarak katıl. Rekabet daima güzeldir. Tabi oyunun kurallarına uyduğun sürece. İster bireysel istersen de takımın ile düello olarak katılarak becerilerini herkese kanıtla. Kendini göster. İşte şimdi yetenekleri gösterme zamanı. Kazandığın oyunlarla başarılarını ve e-spor kabiliyetlerini göster. Düello içerisindeki G A U token havuzunu elde etme şansını yakala. Arkadaşlar havuzdan dağıtım yapılacak. Burada da belirttiği üzere kazananlara arkadaşlar G A U tokenler hediye verilecek belirtildiği üzere. Ödüller kazan. Başarılarını kanıtladığın sıra ödüllerde birinci olduğun ve takımın galibiyetle sonuçlandırdığın oyunlarda G A U token ödülleri ve sürpriz hediyeler seni bekliyor. Yine aynı konuya vurgu yapıyor. G A U token hakkında sıkça sorulan sorular. Gamer Arena Utility token'i nasıl satın alabilirim? Burada arkadaşlar buraya detaylı olarak göz atabilirsiniz. Şimdi yüzeysel anlatıyoruz arkadaşlar. Burada da zaten nasıl üye olabileceğine değinmiştik. Utility token ön satış fiyatı ne kadar? Bir buraya değinelim. Gamer Arena Utility Token için belirlenen ön satış fiyatı sıfır virgül on beş T L'dir. yirmi iki yirmi beş Kasım tarihleri arasında sınırlı sayıda gerçekleştirecek olan ön satış süresi boyunca sıfır virgül on beş T L karşılığında Gamer Arena Utility Token sahibi olabilirsiniz. Yani arkadaşlar sıfır virgül on beş dediği yüz elli kuruş oluyor arkadaşlar. Şaka gibi bir rakam. Yani yüz elli kuruş gibi bir şey oluyor arkadaşlar baktığımız zaman. Tabi arkadaşlar siz bu minimum rakam olarak söylüyor. Tabi daha çoğunu alacaksınız arkadaşlar muhtemelen. Gamer Arena Utility Token ön satışı ne zaman başlayacak? Zaten yirmi iki Kasım şeklinde belirtmiştik. İniyoruz. İndikten sonra arkadaşlar burada zaten ön satışa değiniyor arkadaşlar. Burada da siz göz atabilirsiniz. Bakın E R C yirmi ne demek? Buraya bir değinelim arkadaşlar. E R C yirmi zaten açıkladık ama biraz detaylı olarak değinelim. Ethereum E R C yirmi Ethereum Request for Comments, Ethereum üzerinde programlama yapabilmek için standartların ana hatlarını belirleyen teknik belgelerdir. Uygulamaların ve kontratların birbirleriyle kolay erişim kurmasını sağlamak için bir düzen yaratır. Yani arkadaşlar E R C yirmi bir yazılım. Yazılım arkadaşlar ne oluyor? Güvenlikleri ve tekniği, yani o sistemi güden bir yazılım arkadaşlar. O sistemi düzgün işlemesini sağlayan bir yazılımdır E R C yirmi arkadaşlar. O şekilde açıklayabiliriz. Burada arkadaşlar iCreps'e yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Burada müşteri hizmetleri numarası var. Zaten buradaki sorularda arkadaşlar göz atabilirsiniz. Bakın Gamer Arena Utility Token'ler yakılacak mı? Burada da arkadaşlar belirtiliyor. Şöyle baktığımız zaman beş yüz elli, elli milyon adet arkadaşlar belirtiyor. Gamer Arena Utility Token ön satışa sunulan adeti olacaktır diyor. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar yakacaktır şeklinde. Burada bir göz attığımız zaman belirtiliyor. Neden iCreps Crypto Exchange şeklinde de belirtiyor arkadaşlar. Buraya da tekrardan göz atabiliriz. Burada iCreps'i App Store ve Google Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Burada da arkadaşlar sosyal medya hesaplarına göz atabiliyorsunuz. Yatırım tavsiyesi değildir. Detaylı olarak analizdir şeklinde altını çizerek belirtelim.